Tarih 3 Ağustos 2009, tamam. Mainz 05 Sportif Direktörü Christian Hedel, Jorn Andersen'le yollarını ayırmış. Ertesi gün herkes şaşkın. Niye? Thomas Tuchel'i takımın başına getirmiş. De tamam da ne yani şaşkınlığın sebebi ne? Çünkü Thomas Tuchel o döneme kadar sadece altyapılarda çalışmış. Bir de futbolcu olarak Bundesliga'da oynamamış. Düşün. Takım zaten yerlerde. Bu ne biçim karar şimdi? Neyse, Tuchel takımın başına geçiyor. Lig cumartesi günü başlıyor onun için. Günlerden çarşamba bak. Çarşamba günü Tuchel oyuncularla tanışıyor ve antrenman sonrası takım olarak yemekhaneye gidiyorlar. Orada bir şey fark ediyor bu. Topçular yiyorlar yemeği, bırakıyorlar boş tabakları masada, hop kayıplardalar. Ertesi gün Taçan, Tuchel oyunculara bir ricada bulunuyor. Lütfen yemekhaneye giderken diyor, benim gelmemi bekleyip ben sizlere afiyet olsun dedikten sonra yemek yemeye başlayın. Bu benim için önemli. Tamam mı? Tamam. Oyuncular Tuchel'in sözlerini olumlu karşılayıp yapmışlar. Ama bu sefer de herkes yemeğini yiyip yine hızlıca terk mekan. Cuma günü hoca oyuncuların bu tutumunu da beğenmeyip onlara bir ricada daha bulunmuş. Bu defa istediği şey şu. Ben afiyet olsun diyeceğim ya, siz bir 20 dakikadan masada kalıp beraber zaman geçirin. Bunu da olumlu karşılayan takım hocanın dediğini yapmış. Geldi büyük gün cumartesi. İlk maç Leverkusen'le. 2-2 berabere. İyi sonuç ha. Niye? Tuchel yardımcılarıyla şunun farkında. Takım ne fiziksel, ne taktiksel açıdan, ne atletik olarak, ne mental açıdan lig için yeterli seviyede değil. Küme düşer bu takım. Ama oyuncuya dokunarak krizi kısa süreliğine çözmek istiyor. Onun için de mesela bir takım kurallar getiriyor. Nedir onlar? Selamlaşmak sadece elden yapılır ve takım arkadaşlarının gözlerine bakılarak yapılır. Ya da antrenörün. Teknik ekip ne olursa olsun antrenmana morali ve motivasyonu yüksek bir şekilde gelip bunu oyunculara yaymalı. Antrenmanlarda, antrenman maçlarında rövanş faulleri yasak. Yani intikam faulleri. Antrenman sahasına çıkıldıktan sonra hocalara karşı söz söylemek yasak. Antrenman bittikten sonra konuşulması gereken ne varsa konuşursunuz. Bunu niye yapıyorlar? Zaman kaybetmemek için. Antrenman sahasında telefon kullanmak yasak. Niye? İletişimi öldürdüğü için. Bir defterde herkes kendi imzasını atıp antrenmana fiziksel ve zihinsel olarak hazır olduğunu belirtmeli. Defter antrenman başlamadan 45 dakika önce toplanır. İmza atmakta geç kalanlara veya imza atıp fiziksel veya zihinsel olarak hazır olmayanlara da bakar böyle parasal ceza verilir. Bir de en kritiği bence bu. Ligde oynadığımız gibi o şiddette antrenman yapıyoruz. Kurallardan en önemlisi bence. Ne demişti Nagelsmann? Teknik direktörlüğün %30'u taktik, %70'i ise iletişimdir. Peki tüm bunların sonunda ne olmuş? Ne olmuş Taçan? Mainz tarihinde ilk defa 5. sıraya yerleşerek Avrupa kupalarına gitme hakkı kazanmış. O düşer dedikleri sezonda 9. Nasıl?
Şöyle, takım yemekhanede herhangi bir kural olmadan beraberce ortalama 40-45 dakika süre geçirmeye başlamış. Mesela bir deplasmana giderken çalışan personelden biri demiş ki Tuchel'e, sizin takımınız nezaketi en yüksek olan ve bizlere en arkadaşça davranan oyuncu grubunu barındırıyor övgüsünü almış. Doğru söylemiş. Çünkü bir başka örnek, her hafta 3 farklı futbolcu, teknik ekip dahil, takımın haftalık kahvaltı alışverişini yapmaya başlamış ve takımda herkes birbirine her konuda yardım etmeye başlamış. Ya teknik direktörlük nedir? Anlatacağız. Bu örnekleri Veli İsmail kardeşim yazmıştı. Okuduk. Selam olsun kendisine. Alman futbolunu bu arada takip edin Twitter'dan, çok faydalı söyleyeyim. Başka örneklerim ve röportajlarım da var. Teknik direktörlük nedir? Bu dahileri, Tuchel'i, Klopp'u, Guardiola'yı, Simeone'yi büyük yapan, ayrıntıları küçümsemeyen tavırları ve uygulamaları. Ve tabii ki ekibi. Taç antrenörü, uyku koçu, bir sürü ya bir sürü. Hadi anlatalım. Güzel insanlar, sevgili Taçan. İngiliz yazar Jack Pitt dedi ki, teknik direktörlerin dedi görev süresinin kısa ve çabuk dönüşüme girdiğini düşünürdüm. Ama Guardiola'nın dedi performansını gördükten sonra Pochettino erken bile gönderilmiş anladım dedi. Niye bunu söyledi? Guardiola geçen sezon dökülmedi mi? Şampiyonlar Ligi'ne veda etti, erken veda etti falan. Ama bu sene 2021'e girene kadar da o berbat hal devam etti. Şimdi tak şampiyon olacaklar, az kaldı. Nasıl oldu bu? Planın yerleşimi zaman aldı belki de ama bir planı vardı. Mustafa Kaplan 6 kez Gençler Birliği, 4 kez Ankara Gücü'nü çalıştırırken hangi planı uyguladı ya da uygulayabilecek zaman verildi mi mesela? Neyse. Pep mesela Lilo'yu aldı, yardımcısı yaptı. Kimdir Lilo? Dünya futboluna 4-2-3-1 formasyonunu kazandıran teknik direktör. Guardiola düşün ki yani Lilo için ne diyor? Akıl hocam diyor, idolüm diyor, ustam diyor, böyle ifadeleri var. Pep hatırlarsanız bir ara futbolcuyken Meksika'da top oynamıştı. Oradaki hocası Lilo. Antrenörlüğe başladığından beri de gidip danışıp dururdu. En son buluştular ve Lilo'nun tabiriyle abi dedi, Pep'i mutlu eden her şey beni de mutlu eder. Bu düsturla savunma problemlerini çözen, maçın içinde artık tempoyu ayarlayan bir takım haline geldiler. Hani İbrahim Altınsay abimiz bazen diyor ya maçın içinde City yine Şampiyonlar Ligi hazırlığına başladı diye. Ne demişler? Akıllı herkesten öğrenendir, güçlü hırslarını yenendir. Mesela ezeli rakibi Klopp. Tamam, bu sene onun için işleri iyi gitmiyor. O kadar sakatlık yaşadı ki takımın tüm aerodinamiği bozuldu falan ama geçen sene de anlattı. Aynı detaycılık Klopp'ta da var. Taç antrenörüyle çalışıyor adamlar ya. Taç antrenörü. Biz <laughs> tuvalet kağıdıyla taç çizgisi ölçümü yaparken adamlar Avrupa'da taçtan en çok gol bulan takım oldular. Nasıl yaptılar? Thomas Gronmark'ı işe alarak. Kimdir? Klopp'un yardımcılarından biridir. Nasıl başardı? Kendisine sormuştuk, onu bir izleyin bakalım, bir verelim.
Even though the football sport is like 140 years old, no one has really like focused on it. So yeah, and then I'm coming, like I started as a throwing coach in 2004, and then I'm coming with my knowledge. So first of all, you can say with the throw-ins, it's of course I can really influence positive to many teams because the level is bad. And you said yourself, okay, the level was bad before I came. That's totally right. But the level in football is always also bad in most of the top teams.
Yeah.
For example, when we met Tottenham in the first game this season, we had 9 out of 9 throw-ins under pressure. So that's 100% possession. It doesn't happen a lot with 100%, but that was good. Tottenham had only 4 out of 16, and that's 25% possession. And the reason was because if Tottenham couldn't throw it fast to a teammate, they had no real strategy. So they just threw it down the line. And that's absolutely the worst thing you can do if you have no strategy for that too, because then it's just duels, duels, duels. And it's not only Tottenham. First Champions League game against Bayern Munich last season, we had 70%, Bayern Munich had 28%. So that's a little bit the same. They had no real strategy if they couldn't throw it fast to a free man. So in practically all games, we are like 20, 30, 40% better at throw-ins under pressure than our opponents. And of course, extreme with the Tottenham game with 75% better. So of course, we have to develop and look at details and focus on details in all aspects, but especially at throw-ins, the teams can really improve because there are no knowledge. When I'm speaking with coaches, managers, that don't, if we're only looking at the long throw-in, then it's like I think Joe Gomez improved up to 37.20.
Yeah.
That's like really world class. That's like the penalty spot in the air. So that's really, really far. He also assisted a goal, the England game against Croatia.
Yeah. Yeah, in England game. Yeah, I watched it.
Yeah. But you can also, for me, it's not, of course, it's really fantastic he can throw 37.20, but for me, it's even more fantastic for Liverpool's playing style that Andy Robertson, he started with 19 meters, and that's really short. And when you can only like throw 19 meters, it's way too easy for the opponents to put pressure on you. But he improved to 27 meters, and he improved his throwing area, like the half circle, he improved that with 500 or over 500 square meters.
Oh, wow.
So for me, that's much more important, like in according to Liverpool's playing style, because it's, again, in Liverpool and Ajax, we're not using the long throw-in as a weapon. It's just a part of it.
Yeah.
We are also coaching precision, but the most of my time is like my throw-in tools, but also how to create space, how to create chances in the different zones. But yeah, The Liverpool players have improved a lot, also the length of the throw.
Güzel insanlar. Yardımcılardan gidiyoruz madem. Oscar Ortega'yı tanır mısınız? Namı diğer El Prof. Simeone River Plate'de hoca olarak yeni başladığında göreve Ortega'nın Sevilla'da sergilediği o sert yaklaşım, kazanma arzusu felsefesini hatırlıyor ve kulübe fitness koçu olarak katılmasını istiyor ya da onun işte Türkçesi başka bir tabiri de olabilir. O zamandan beri ikisi de İspanya'nın başkentine Madrid'e gelmeden önce Buenos Aires'te, Sicilya'daki takımları birlikte yönetmeye başladılar ve neredeyse birbirinden ayrılmaz hale geldiler. Kim bu Ortega? Aslında rugby koçu. O yüzden de güç dedim miydi futbolcuların canını okuyor kendisi. Rugby'den diyor nereye baskı yapmanın iyi olduğunu, nasıl mücadele edileceğini ve bir takım olarak nasıl çalışılacağını bilmek gibi pratikler var. Ben de onu yapıyorum diyor. Bugün Atletico Avrupa'nın seçkin kulüplerinden biri haline geldiyse fizik, kuvvet devamlılığı gibi hususlarda bütün detaylara eğildiği için. Can yakma pahasına bile olsa zamanında, çünkü Fernando Torres bile burası cehennem demiş ya Ortega'nın antrenmanları için. Normal çünkü adamın uygulamaları Uruguay'da beden eğitimi müfredatına girmiş. Hocalık eğitimlerinde falan gösteriliyor. Beslenmeden fizik kondisyona, ne bileyim uykuya kadar işte özel uzmanlar tarafından dikkatle yapılan çalışmalar ciddi fark yaratıyor ve bu büyük takımları çok büyük yapıyor. O yüzden bugün mesela dışarıda bizi temsil eden topçularımız var değil mi? Bu ayrıntılarla yaşadıkları için onlar futbolu bıraktığında kişilikleri de uygunsa atıyorum Merih, Ozan, Arda falan göreceksiniz iyi hoca olacaklar. İyi hoca olacaklar. Mesela Yusuf Yazıcı hikayesine bahsetmiştik. Sakatlık dönemiyle beraber uyku koçuyla çalışmaya başlıyor kendisi. Çünkü uyku Manchester'larda, Bayern'lerde performansı yükselten en önemli unsurlardan kabul edilip uzmanlar istihdam edilmiş. Sen ben olsak güler geçeriz ha. Ben de Yusuf Yazıcı'nın uyku koçuna o malum ve iğrenç espriyi yaptım zaten yani. Ne yapıyorsunuz dedim. Pış pış mı yapıyorsunuz? Ninni mi söylüyorsunuz dedim yani. İşin sırrı nedir falan. Allah'tan kibar adamdı, kırmadı bizi. Bakın neler söyledi. Verelim.
A couple of decades ago,
Uyku sadece elinizde yapacak hiçbir şey kalmadıktan sonra rastgele yapılacak bir eylem değildir.
I reached a point working inside the sleep industry where it's taken for granted, it's not a performance criteria.
Kişilerin zayıf noktalarını ele alarak, bireysel olarak ne yaptıklarına bakarak belli bazı tekniklerle kişinin farkındalığını arttırmayı amaçlıyoruz ve yenilenmesine yardım eden bir şey bu.
And there was no alternative approach to advise anybody how they could apply something, a human recovery approach to their everyday, their occupation and lifestyle.
Bu olay performansla ilgili bir durum. Yorgun olduğunuz için uyumaya gideceğiniz bir durum değil yani. Teknik ekibin yaptırdığı antrenmanlar kadar uyku olayını da aynı bu şekilde ciddiye alması ve aynı kefeye koyması gerekiyor.
So I fell into sport a couple of decades ago, literally by And I used all the knowledge and experience that I had to start to basically apply some of my knowledge and experience to the world of sport.
Anlayacağınız üzere ben oyuncuları gidip uyutmuyorum. Olaylara karşı yaklaşımlarını geliştirmeye çalışıyoruz. Uyku kalitelerini ve uykudan en iyi verimi almalarını sağlamaya çalışıyoruz. Bu insanların günlük davranışlarını da etkileyen bir unsur.
So it's very much about not thinking about sleep as you would perceive it, just something you do when there's nothing left, nothing else left to do, in a very random way.
Bu yenilenme ve başarı üzerine kurulmuş bir sistem. Sporculara geldiğimiz zaman gece maçları, yolculuklar, eve geç dönmeniz, antrenman saatleri gibi faktörler herkesi farklı etkileyebiliyor.
Is I look at everything that the individual
Bu uyanmak veya kısa şekerleme yapmakla olmuyor.
has to do from the point of wake,
Sadece kendiliğinden oluveriyor. Gün içinde televizyon izlerken bile bam uykuya dalabiliyorsunuz.
looking at everything that they're doing, applying certain techniques to make them more aware of how to open up this recovery process.
Bundan bahsetmiyorum. Her 24 saatlik döngüde bu olayı kontrol altına almaktan bahsediyoruz. İşleri düzenli bir şekilde planlamak.
And it is very much about performance.
Uyuma, uyanma düzeninizi 90 dakikalık bölümlere ayırıp derin mi yoksa hafif bir uykuya mı sahip olduğunuza bakıyoruz.
So it's not sort of going to sleep because you're tired.
5 tekrarlı 90 dakikalık uykular size 7,5 saatlik bir uyku düzeni oluşturuyor.
It's actually part of the overall training package, nutrition, training, technical stuff, is to put that in the same place.
24 saatlik dilim içinde gerçekleştirdiğimiz bu 5 tekrarlı 90 dakika uyku seansları sizin yenilenebilmeniz için bir kilit nokta oluşturuyor.
So I'm not, putting players to sleep because you don't decide that, there was no such thing as a sleep coach, never mind a sports sleep coach.
1998 yılında Manchester United'ın Sir Alex Ferguson zamanlarında çift antrenman sistemleri olduğu zamanlar vardı. Sabah ve akşam antrenmanları.
When I went on this journey, it's become more relevant in recent years for all sorts of reasons.
Ve bu da bize iki antrenman arasındaki boşluğu nasıl tamamlayacağımız konusunda fikirler üretmemizde yardımcı oldu.
But because I was building this journey up, the one thing about sleeping for any individual is it's very private, yeah?
Oyuncuları rahatlatmak ve yenilemek için uykunun güzel bir fırsat olabileceğini düşündük. Bunlar mikro uykular olsa bile bu olay bazı oyuncularda net şekilde değişim yarattı.
And you don't want to get into an intrusive area of talking about something that you don't even talk about in educational school.
Oyunlarına etki etti. Bu da bize bir yenilenme odası fikri verdi. Daha kötü değil, çok daha iyi etkilendiler. Oyuncuların davranışlarından performanslarına kadar ve sabah akşam saatlerini bile etkiledi bu durum.
So there's lots of little habits. And one of the things that was very apparent to me is the only way I could access
Hem de iyi yönde.
Hazır sakatlıklardan da uzun uzun bahsetmişken Yusuf Yazıcı da kariyeri için çok kötü geçen bir sakatlık sürecinde tanışıyor kendisiyle. Biz bunu röportajlarından okuduk ve hep övgüyle bahsediyor. O süreçte Yusuf'la nasıl bir çalışma yaptı? Yusuf'la başardığı şey tam olarak neydi? O yolculuğu anlatırsa Türk futbol severler acayip merak ederler.
actually if you can keep the players more consistent, sustainable levels of human recovery, that means injury time, mental health, that means dealing with pressures, that's decision-making, alertness, mood and motivation, dealing with social media pressures, which were never there before, and it all combines itself together.
Yusuf'un çevresinde birçok kişi var ve onlardan biri benimle iletişime geçti. Yusuf bir ekip oluşturmaya çalışıyor. Yusuf sevimli biri ve de çok pozitif. Ama onunla yeni yeni çalışmaya başladım. 2020'den beri tanışıyoruz. Hala da çalışmaya ve bir şeyleri yoluna koymaya ve yaklaşımını düzeltmeye çalışıyoruz. Aynı şeyleri yapmaya devam ediyoruz. Birlikte yaptığımız şey çok da farklı değil.
It may be that if you do play for a certain club, you have to play more games, more hours than maybe if you played for Manchester City, because you'd be on rotation.
O kötü uyuduğu için değil, herkes gibi iyi hissetmek istediği için bunu yapıyoruz. Yaptığı şeylerin doğru olduğundan emin olmak istiyor. Kendi seviyesini ligde, Şampiyonlar Ligi'nde ve uluslararası karşılaşmalarda en yüksekte tutmak istiyor.
So it's not just about the top. We're now seeing a lot more other types of lower league sports realizing that you just can't push the boundaries.
Ve çok yoğun bir program oluyor bu onun için.
İşte böyle güzel insanlar. Klopp her maçtan önce ısınmada rakip takımı izler. Simeone transfer edeceği oyuncuların abartılı bence ama önce burçlarına bakar. Bizde bir laf var ama biliyorsun. Çok düşünme kafayı yersin diye. Böyle arkadaş tavsiyelerimiz meşhurdur. Oysa diyor ya Bayern'in hocası Flick, başarı bir mülk değildir. Sadece kiralanır. Bu da her gün kendimizi geliştirmemiz gerektiği anlamına geliyor. Bizim düşüncemiz ve hırsımız bu şekilde diyor. Sahi bizim enerjimiz nereye gidiyor? Ben söyleyeyim. Söz söylemek yerine laf yetiştirmenin telaşı içindeyiz. Şimdi ben mesela bu örnekleri Türkiye'den bir teknik adama eleştiri olarak sunsam falanca takımlıyım kesin. Filanca takıma operasyon çekiyorum, algı yapıyorum. Öyle mi? Peki öyle olsun. Meraklısına son cümle. Şeytan nerelerde gezer gizlenir bilmem ama imrenerek seyrettiğimiz o büyük takımları, Şampiyonlar Ligi takımları var ya ve futbolcuları, onların başarıları bu örneklediğim ayrıntılarda gizlidir. Şunu bir söyleyeyim. Biliyorsunuz sağ olun çok da ilgi gösteriyorsunuz. Kitabımız çıktı, Hollywood. Yani futbolun gelişimi için senaryo üretenlere film gibi hikayeler var içerisinde. Umarım seversiniz. Biz 3 tane kitabı bu videoyu beğenen ve alta yorum yazan 3 kişiye hediye edeceğiz. Yorum yazarken dikkat etmeniz gereken şey hashtag kullanmak. Hashtag ne olsun? Kitabın adı olsun. Kitabın adı Hollywood. Hollywood hashtag ile yorum yazanlardan 3 kişiye de bu kitabı kabul ederlerse hediye etmiş olalım. İlgiye alakaya da teşekkür edelim. Maşallah iyi gidiyor çünkü. Hadi başlayalım.